Son olarak İtalya Ligi takımlarından Juventus forması giyen ve doping kullandığı gerekçesiyle futboldan uzun bir süre uzak kalan ve İtalyan kulübüyle sözleşmesi feshedilen Paul Pogba ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. Gazeteci Haluk Yürekli'nin haberine göre Fransız yıldız Paul Pogba Galatasaray'da antrenmanlara çıkmak istediğini menajerleri vasıtasıyla Başkan Dursun Özbek yönetimine iletti. Bilindiği üzere Paul Pogba doping testi yapılan Udinese Juventus karşılaşmasından sadece iki hafta önce Galatasaray'a önerilmişti. Sarı Kırmızıların Sağlık Kurulu'nun verdiği olumsuz rapor üzerine yıldız futbolcunun Galatasaray'a transferi gerçekleşmemişti. Ağustos iki bin yirmi üçte oynanan Udinese Juventus karşılaşmasının ardından yapılan testlerde doping kullandığı tespit edilen Pogba futboldan dört yıl men edilmişti. Uluslararası Spor Tahkim Mahkemesi Pogba'nın cezasını on sekiz aya kadar indirmişti. Serie A devi Juventus'un sözleşmesini feshetmesiyle şu anda kulüpsüz olan yıldız futbolcu Ocak ayından itibaren antrenmanlara başlayabilecek. Fransız orta saha Mart ayında ise sahalara geri dönebilecek. Peki siz bu iddialar hakkında ne düşünüyorsunuz? Paul Pogba Galatasaray'a transfer olsa başarılı olabilir mi? Yorumlarda belirtin lütfen.